Çayın yanına 5 dakikada hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı tarifim var. Bir tavanın içerisine 1 bardak süt, 1 bardak su, 1 su bardağı toz şekeri alalım. Ocağın üzerine alıp şeker eriyinceye kadar sütü ılıtalım. Ilıyan sütün içerisine 2 yemek kaşığı kakao ilave edip ocağı kapatıp kakao sütle birlikte çözdürelim. Sosumuzu kenara alalım. Uygun bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağını alalım. Eriyen tereyağının içerisine 1,5 su bardağı irmik ilave edip altın sarısı renk alıncaya kadar kavuralım.